Sayın milletvekilleri, Tasnif Komisyonu tutanağı gelmiştir. Okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi için yapılan 4. tur oylamaya 547 üye katılmış, kullanılan oyların dağılımı aşağıda gösterilmiştir. Saygıyla arz olunur. Vecdi Gündoğdu Kırklareli Milletvekili, Selina Doğan İstanbul Milletvekili, Zeynep Altıok İzmir Milletvekili, Aycan İrmez Şırnak Milletvekili, Mehmet Erdoğan Muğla Milletvekili. Antalya Milletvekili Sayın Deniz Baykal 182 oy, Sivas Milletvekili Sayın İsmet Yılmaz 258 oy. 29 boş oy, geçersiz 78 oy, toplam 547.
Tamam. Sayın milletvekilleri, bu sonuca göre Sivas Milletvekili Sayın İsmet Yılmaz 4. oylamada en fazla oyu alarak 258 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir. Kendilerini tebrik eder, başarılar dilerim.